Konuşma serimize devam ediyoruz. Bugün size çok basit örneklerle bizim çocukla konuşma şeklimizin, yöntemimizin, ayırdığımız vaktin onun beynini nasıl şekillendirdiğini ya da şekillendirebileceğini basit örneklerle anlatmak istiyorum size. Burada da seçtiğim şey e, ucu açık sorular. Ne, neden, nasıl, niçin, nerede, kim, hangi veya işte ne yapıyorsun, nasıl yapıyorsun, ne düşünüyorsun, ne hissediyorsun gibi bu tür soruların çocuğun beyninde nasıl yankılandığını, orada neler olduğunu anlatmaya çalışacağım bir parça. Bunun üzerine sizler başka şeyleri inşa edebilirsiniz. Başka boyutlarda çoklu düşünmeyi, çok katmanlı düşünmeyi çocuğunuza öğretebilirsiniz. Tabii öncelikle bizim aslında bunu düşünmeyi öğrenmemiz gerekiyor. Şöyle ki örneğin ne sorusuyla başlayalım. Çok basit bir soru değil mi? Biz çocuğa ne sorusunu sorarken hep ondan alacağımız cevaba odaklanıyoruz. Ama ne sorusu insanın beyninde ne yaratır? Onu bir bakalım. Bir şeyle ilgili ne sorusunu sorduğunuzda karşınızdaki birey ister çocuk olsun ister yetişkin olsun bir çevresel farkındalığa sahip olması lazım değil mi? Hemen bir etrafına döner, ne bir nesnedir, onu aramaya başlar. Demek ki bir çevresel farkındalık yaratır beyinde ne sorusu. Burada ne sorusunun cevabını başlangıçta biz çocuktan istemiyoruz. Sadece soruyu soruyoruz. Cevabını konuşmayan bir çocukta kendimiz veriyoruz. Veya konuşan bir çocuk ne diye sordunuz ama cevap vermedi. Ee, siz onun yerine olası cevabı <clears throat> veriyorsunuz. Örneğin elindeki ne? Aa, bir top. Ne sorusunun cevabı bir nesnenin ismi. Peki konuşmayan bir çocukta ona ne sorusunu sorduğumuz için objelerin İsimlerini de öğrenmiş oluyor değil mi çocuk? Ne kadar çok ne sorusunu sorarsak ve ne kadar biz cevaplarsak ne sorusunun cevabının bir nesnenin ismi olduğunu da fark etmiş olur. Yeterince veri verirsek ona. Yani kazanımlarımıza bakın. Bir çevresel farkındalık kazandırıyoruz. Çünkü o ne sorusunun cevabını etrafta bir arayacak. Eli de dahil olmak üzere. Ee, ikincisi objelerin isimlerini öğrenecek. Üçüncüsü de ne sorusunun cevabının aslında objeler olduğunu da öğrenmiş olacak. Nesneler olduğunu öğrenmiş olacak. Ne sorusunun cevabı nesneler.
Başka bir şekilde bununla bağlantılı peki kim sorusunu soracağız. Evet, kim sorusunu sorduğumuzda da bir çevresel farkındalık yaratırız. Ama nasıl bir çevre, seçici bir çevresel farkındalık yaratırız. Bu sefer genel bakmaz. Nereye bakacak? Ne sorusunun cevabı, kim sorusunun cevabı neydi? İnsanlardı, değil mi? Kim insanlara diyor sorulur. Kim sorusunun cevabı insanlardır. Peki e, çocuk yeterince kim sorusuna maruz kalırsa kim sorusunun cevabının kişiler olduğunu, insanlar olduğunu keşfeder. Ama bunun için yeterince veri vermemiz lazım ona, değil mi? Şimdi bu iki şeye baktığımızda ne kadar farklı şeyleri öğrenmesini sağlamaya çalıştığımızı görün. Bunu çoğaltabiliriz. Mesela nerede sorusu. Yine çevresel farkındalık kazandırır, değil mi? Nerede? Düşünmesi gerekir. Hayır, hatta o nerede belki de zihninde göremediği bir yerdir. Örneğin evdesinizdir ama siz ona elinizdeki top var. Topu sordunuz ve nerede oyun oynayacağını sordunuz. Bu sefer zihninde dışarısını canlandırır size cevap vermese bile. Bunların hepsi beyine katkıda bulunur. Ama çocuğun önce bu soruların anlamlarını fark etmesi gerekiyor. Nerede sordunuz ve olası cevabı verdiniz. Aa, dışarıda oyun oynamak istiyorsun. Evet olur, hadi gidelim. Ya da aa, salonda oynayacaksın. Salonda top oynayamayız, biblolarım kırılır. O yüzden istersen dışarıda oynayalım. E, yeterince veri aldığında da e, kişi ne sorunun, yani çocuk ne sorularının cevaplarını cevabı, nerede sorularının cevaplarının aslında bir yer olduğunu öğrenir. Biliyor musunuz? Yer konusu, mekan konusu, bunlar hafızada çok önemli yerler teşkil eder. Bizim belki de insan olmamızın nedenlerinden bir tanesi uzamda, yani mekanda hatırlama çabamızdır. Yapay zeka çalışmalarında da çok büyük bir aşamadır. Şeyi hesaplayabilmek, mekanı hatırlayabilmek, gördüğümüz mekanı hatırlayabilmek, mekanlar arasındaki bağlantıları kurabilmek. Bunların hepsi çocuğun gelişimine inanılmaz derecede, beyin gelişimine inanılmaz derecede katkıda bulunur. Yer sorusunu sorduğunuzda, yer sor, yerle ilgili soru, nerede sorusunu sorduğunuzda, mesela örneğin, aa, bu oyunu seninle en son nerede oynamıştık? Parkta oynamıştık. Şimdi de burada oynayalım bakalım. Orada mı daha keyifli oyun oynanıyor, burada mı daha keyifli oynanıyor gibi gibi. Mekanlar arasında bağlantı kurdu çocuk. Soruların ne kadar kıymetli olduğunu anlayabiliyor musunuz? Neden sorusuna gelelim. Neden sorusu da çok önemlidir. Çünkü bir insanın öğrenmesi gereken en önemli şeylerden biri neden sonuç ilişkisidir davranışlarında.
Ben bu davranışı neden yaptım ve sonucunda ne oldu? Bunu yeterince çocuğunuza sorarsanız dikkatinizi davranışların nedenleri ve sonuçları üzerinde yoğunlaştırabilirsiniz. Bu da bilinç için inanılmaz önemli bir şeydir. Şimdi sorduk. Az önce bir hasta şeyleri çok güçlü, e, oyuncakları birbirine çarpıyordu. Ve ben onu birden gözünün içine bakarak şey sordum. Neden bu kadar sert davranıyorsun oyuncaklara? O da konuşmayı bilmiyordu. Ama duruverdi ve düşündü. Çok merak ettim o zaman, biliyor musunuz an-, aklından neler geçtiğini. Sonra ama hareketleri de yumuşadı. Ve ben ona cevap verdim. Tedirgin olduğun için olabilir mi? Emin ol seni muayene ederken canını yakmayacağım. Veya hmm, galiba bana gösteriş yapıyorsun. Alanıma girme. Olduğun yerde kal. Oyunuma katılmanı istemiyorum. Böyle mi demek istedin acaba? Bakın bunu da konuşmayan bir çocuğa söyledim. Olası cevabı verdim. Ama çocuk bir süre sonra hmm, davranışımın nedeni bu olabilir mi? Bunları birleştirmeye başlıyor. Aslında ana geliyor çocuk. Bedeniyle de ve duygularıyla da bağ kuruyor. Neden böyle davrandım sorusunu kendine soruyor. Çünkü karşıda siz sordunuz. Ne kadar katmanlı değil mi? Basit bir neden sorusu. Yemeği fırlattın. Neden fırlattın? Hmm, aç değilsin. Ya da tadından mı hoşlanmadın? Bir cevap gelirse iyi ama gelmese de çocuk yaptığı davranışın üzerine düşünür. Düşündüğünde de işte nedenler üzerinde düşünür, ana gelir ve e, düşünmenin bir katmanını daha kafasında oluşturur. Sonrasında sonuçlara bağlayabilirsiniz bunu. Hmm, anladım, öfkelisin çünkü ben senin istediğini yapmadım. Evet, insanlar bazen istedikleri olmadığında öfkelenebilir. Bu duyguna alan açıyorum. İstediğin kadar öfkelenebilirsin. İstersen kucağıma da alabilirim seni. Ama bu davranışı yapmamanın, yapmanı istemememin nedeni bu. Kararımı değiştirmeyeceğim. Buradan çünkü'ye ulaşıyoruz. Bunu yaptım. Neden yaptın? Bunu yaptın. Çünkü sözüne ulaşıyoruz. Ve neden sonuç ilişkisini birleştirmiş oluyoruz. Aynı şekilde ne düşünüyorsun, ne yapıyorsun? Bunların hepsi çocuğu ana davet eder ve çevresel ve e, içsel farkındalığa davet eder ve bunlar çok önemlidir.
Duyguları tanımlamak konusunda da ne hissediyorsun? Bayılırım bu soruya. Ya da ben şöyle hissettim gibi. E, kendi duygularımı da anlatmak, tanıtmak anlamında bunu kendine de sorması gerekir insanın aynı zamanda. Ben şu anda ne hissediyorum? Çocuğa şu anda ne hissettin de böyle davrandın? Gene neden sonuç ilişkilerine geliyoruz. Böyle hissettim ve böyle davrandım. Benim en az izlenen videolarımdan biridir ucu açık sorular. Bu da çok izlenmeyecek. <laughs> Popüler değil çünkü düşünmek popüler değil. Ama bu video çok önemli. Yaptığım en önemli videolardan biri olabilir. Ucu açık soruların çocukların çok katmanlı düşünmelerine nasıl yardımcı olduğunu bir parça anlatabilmişimdir umarım. Buradan bir şey daha çıkacak. Ne çıkacak? Konuşma becerisi, kendini anlatma becerisinde bir aşama daha aşmış olacak çocuk. Buradan başlayarak artık etkileyici bir şekilde karşıya bilgi aktarımı konusunda yol almış olacak. Çünkü bu sorular sayesinde çevresel farkındalığı var, içsel farkındalığı var, duygularını tanıyor, yer mekan hafızası iyi gelişmiş, nedenler ve sonuçlar üzerinde ilişki kurmuş. Yani ciddi anlamda mantığını oturtmuş bir çocuk bilgiyi de karşı tarafa kolay aktarır. Bilgiyi de rahat öğrenir. Çünkü ona bilgi ezbere verildiğinde şu soruyu soracak. Neden? Nasıl? Niçin? Nerede? Kim? Bu bir refleks olacak artık. Dolayısıyla da öyle kolay manipüle edilen birisi olmayacak. Neden sorularını sormak çok önemlidir. Benim hayatımı e, inanılmaz derecede etkilemiştir. Her konuda hiçbir otorite benim neden sorusunu sormamı engellemez. Bu yüzden de hayatı anlamlandırmakta çok fazla zorlanmam. Bu konular üzerinde bir düşünelim bakalım. Sorularınızı merak edin, bu videoyu izleyenler ne düşündü ve neler katkıda bulunabilir? Bu sürece e, katkıda bulunacak, çocukların çok katmanlı düşünmelerine katkıda bulunacak ne gibi önerileriniz olabilir? Çok merak ediyorum. Görüşürüz. Hoşça kalın.